Dedim yar mısın yara mı? Dedi vuslat gözüyle bakarsan yar Hasret gözüyle bakarsan yara Seviyorsan bakma zarara kara Dedi ey yar hey bende ne var? Dedim biraz hüzün biraz da vefa Dedi hüznü bize bırak vefa sende kalsın Dedim hüzünü bırakırsam vefasızlık olur Dedi cefası olmayan vefa bize yük olur Dedim geleyim mi ey yar Dedi gelirsen sevda biter Sen gel dedim Dedi gelirsem muslat biter Ve ekledi Aşk sevgilinin yokluğuna talip olmaktır Dedim muslat ne zaman Dedi hasreti muslata tercih edenlerdenim Dedim hasret vuslat için çekilir. Dedim en sevenlerdenim.